Sağlık ekonomisi kaldığı yerden devam ediyor. Çok kıymetli konuklarım var. Kendileriyle sağlık startup ekosistemini konuşacağız, girişimciliği konuşacağız. Bugün konuklarım Bayer Pazar Erişim Direktörü Mete Şaylan Bey ve Bayer I T Fonksiyonel Liderlik Müdürü Kübra Yürekli. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Ülkemizde e, sağlık sektöründeki startup projeler ve bunlara değer veren, katma değer sağlayan kurumlar her geçen gün sayısı artıyor ve örnek kurumlar e, fark yaratmaya devam ediyorlar de, girişimcileri destekleyerek. Çünkü girişimciler e, bazı dönemlerde ilk e, çalışmalarını yaptıkları dönemde desteğe ihtiyaç duyuyorlar. Bununla ilgili maddi manevi girişimsel desteklere ihtiyaç duyuyorlar. E, Bayer de girişimlere destek veren önder firmalardan bir tanesi. Ee, öncelikle bu ekosistemi Kübra Hanım sizinle değerlendirelim. Genel bir değerlendirme almak istiyorum. Girişim ekosistemiyle ilgili Türkiye'de neler yapılıyor? Dünyaya göre biz ne konumdayız? Neler var gelişmeler sizden alalım.
Hı hı. Tabii. Ee, Türkiye'deki girişimcilik ekosistemi son on yılda, özellikle son beş yılda aslında ciddi bir ivme kazandı. Güzel bir gelişme gösteriyor. Girişim sermayesi fonları, melek yatırım ağları, hızlandırma programları ve çeşitli destekler gittikçe artıyor. Bu bizim için sevindirici. Ee, bir aslında rapordan sayılarla biraz daha açıklayıcı olmak isterim.
Çok sevinirim.
Ee, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ve Startups Watch'un yaptığı iki bin on dokuzda hazırladığı bir rapor var. Bu son on yıldaki gelişimi çok güzel gösteriyor. iki bin on sekizde yirmi beş adet girişim sermayesi yatırım fonu var. Bu iki bin onda sadece iki taneymiş. Ee, şu an yine iki bin on sekizde dört yüz yetmiş bir melek yatırımcı ve on beş adet melek yatırım ağı var. Bunlar da çok güzel seviyede artmış durumda. Ee, bizim de, e, örneğin düzenlediğimiz aslında hızlandırıcı programları sayısı da ciddi artış göstermiş. iki bin on yılında sadece yedi tane olan, e, bu hızlandırıcı programları iki bin on sekizde kırk üçe yükselmiş ve gittikçe de arttığını görüyoruz aslında. Bunlar çok güzel, e, bence gelişmeler. Tabii yatırım miktarları ne kadar dersek on yılda Türkiye'de toplam girişimcilerin aldığı yatırım dört yüz milyon dolar civarı gözüküyor. Ee, son yıllarda evet güzel arttı ama Avrupa'ya, diğer, dünyada, e, bu işin önderi olan ülkelere, ekosistemlere baktığımızda tabii yolun çok başındayız. E, çünkü Stockholm'da mesela bir senede sadece iki bin on altıda bir nokta dört milyar dolar yatırım yapılmış. Barcelona yine bunun merkezlerinden birisi girişimcilik ekosisteminin bir senede yedi yüz milyon dolar. E, bunlara baktığımızda tabii ki biz başındayız ama geliştiğimizi görmek.
İyi gidiyoruz ama değil mi ülke olarak?
Evet, kesinlikle son senelerde, özellikle son üç beş senede artık bizim de yıldaki yatırım miktarlarımız arttı. Kurumsalların da bu işe girmesi, kamunun desteğini arttırması, işbirliklerinin artmasıyla güzel, e, yerlere daha da gideceğimizi düşünüyorum ben.
Kamu nasıl bir destek sağlıyor? Burada kamudan bahsedince Mete Bey siz bu konuda neler söylemek istersiniz alanda uzman bir e, yönetici olarak?
E, kamu desteği çok önemli. Bu başarıda kamunun e, desteğinin ve katkısını mutlaka söylemek gerekir. Özellikle Sağlık Bakanlığı, ben sağlık e, dikeyinde birazcık daha bilgiliyim e, ve e, bu alanda çalışan e, girişimcilere destek veriyoruz. Ee, örneğin e, Sağlık Bakanlığı e, Sağlık Endüstrileri Dönüşüm ve Araştırma Platformu diye bir platform kurdu yakın zamanda. Buraya da girişimci, fayda sağlayıcı ve yatırımcı kaydını yapıyor ve e, bu e, platform üzerinden birbirleriyle buluşmasını sağlıyor. Aynı zamanda bu platform danışmanlık sağlıyor, işbirliği sağlıyor, yönlendirme veriyor, destek sağlıyor, e, ilgiyi arttırıyor bu konuyla ilgili. Ben bizim gözlemimiz de sağlıkta ilgi oldukça fazla, giderek de artıyor. Sağlık girişimcilerinin e, miktarı artıyor. iki bin on sekizde bir sağlık girişimcileri haritası yaptık Bayer olarak. Türkiye'den e, kaç tane e, girişimci var diye. yirmi bir alanda yüzden fazla sağlık girişimcisi bulduk iki bin on sekiz yılında.
yirmi bir alan.
Bu yıl des-, e, tekrarlayacağız bunu. E, eğer bizimle irtibata geçerlerse biz de bu haritaya kendilerini dahil etmek isteriz. Amacımız burada sadece haritalamak değil, promosyonu da yapmak. Yani bu sağlık, Türk sağlık girişimcilerini dünyaya da tanıtmak istiyoruz. E, çünkü hani bu ekosisteme destek sadece kamunun desteğiyle söz konusu olamaz, yeterli olmaz.
Kesinlikle.
E, özel kurumların da mutlaka bu konuda yapabileceklerini yapmaları gerekiyor, desteklerini sağlamaları gerekiyor. E, hızlıca da artıyor, ilgi de hızlıca artıyor. Biz de aslında sonradan giren bir ülke olmakla beraber hızlıca yerimizi alıyoruz. Süper Lig'den sonra birinci Lig'de, Avrupa Ligi'nde sondan bir giriş yaptık ve hızlıca yukarı çıkacağımıza eminim. Orta Doğu Ligi'nde de İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra iyi bir yerdeyiz. Ee, ve burada da ilerleyeceğimizi umuyorum. Ee, Aynı zamanda bazı kurumların da burada isimlerini geçirmekte yarar olduğunu düşünüyorum. İşte Türkiye e, Tıbbi İlaç ve e, İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu çok önemli bir kurum.
Tabii.
E, sağlık girişimcilerinin gelişmesi için. Onlar da gerektiği zaman biz mesela girişimcilerimizi irtibatlandırdığımız zaman bize çok destek veriyorlar. Bilgi desteği çok önemli çünkü burada. Girişimcilerin girişimlerini nasıl geliştirmeleri gerektiği, sağlık ekosisteminde, sağlık regülasyonları çerçevesinde nasıl geliştirmeleri konusunda destek veriyorlar. Bir de TÜSİAD'ı örneğini vermek istiyorum. Sağlık girişimcileriyle e, özel şirketleri birleştiren bir programları oldu yakın zamanda. Biz de Pedudi diye bir e, girişimciyle işbirliği yaptık. Sağlık e, eğitimi, özellikle çocuklarda sağlık okuryazarlığını arttırmaya yönelik bir e, girişim programına ortak başladık. E, yön gösterdik. Onlar programlarını geliştirecekler ve Türkiye'nin önemli ihtiyaçlarından biri olan sağlık okuryazarlığının arttırılması yönünde de çalışmalar yapacaklar.
Kesinlikle sağlık okuryazarlığı günümüzün en büyük problemlerinden birisi. Küresel bir e, probleme dahi yol açabiliyor. Aşı reddinde bunu çok rahat gördüğümüzü söyleyebiliriz.
Evet.
Peki bir deadline'ı var mıdır bu e, startup projelerinde size başvurmalarının?
Ee, tabii.
Bunu size soralım aslında Kübra Hanım, siz bu konuda çok daha
Evet.
Hı hı.
e, efektif e, ve işin içerisindesiniz e, projelendirme noktasında.
Hı hı.
Bu startup'ı, Bayer'in startup programını ve e, işleyişini ve e, girişimcilerin bu programa nasıl dahil olup ne zamana kadar dahil olacaklarını alalım sizden de.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Tabii. Ee, Bayer G dört A e, Girişim Hızlandırma Programı'nı aslında küresel ölçekte iki bin on üçten beri düzenliyor. Ee, biz de Türkiye'de bunu iki bin on sekizden beri düzenliyoruz. Ee, ve bu sene üçüncü senemiz, başvurularımız başladı.
Harikasınız.
bir Mart'a e, kadar başvurularını bekliyoruz girişimcilerimizin.
bir Mart'a kadar notlarımızı alalım. Girişimcilerimiz bir Mart'ı kaçırmasınlar Bayer'in startup projesi için.
Evet, teşekkürler. Ee, ne sağlıyoruz peki girişimcilere, onu söyleyeyim öncelikle. Biz e, seçilen girişimcilere altmış bin T L hibe, yüz gün boyunca Bayer'in merkez ofisinde ortak çalışma alanı ve bu yüz günlük programda çeşitli mentörlükler, eğitimler sağlıyoruz. Ve böylece bir ivme kazanarak ürünlerini geliştirmelerini, pazara daha iyi bir giriş yapmalarını sağlıyoruz, e, hedefliyoruz ve aslında bir amacımız da sonunda Bayer'le işbirliği yapabilmeleri ve ilk müşterilerinin Bayer olması gibi bir fırsatı da onlara da sağlayabilmek. E, iki senede e, programımıza toplam on girişimci seçildi. Ama seçilen girişimciler dışındaki girişimcilerle tanışıp işbirliği, ticari işbirlikleri direkt e, yaptık. Bu sayede iki senede toplam bir buçuk milyon T L yatırım sağladık. E, ve hangi alanlarda arıyoruz bir de onu söyleyeyim aslında başvurmak isteyecekler için.
Kesinlikle.
E, öncelikle sağlık alanında tarım, radyoloji, çevre sağlığı, haşerelerle mücadelede diyebiliriz. Ve bunlara ek olarak e, kurumsal bir firma olarak aslında bu insan kaynaklarından bilgi teknolojilerine e, birçok alanda destek verebilecek e, inovatif, yenilikçi tüm girişimcileri programımıza bekliyoruz. E, bu alanlarda başvurmak için g dört a nokta health slash turkey web sitesinden e, bir Mart'a kadar bize başvurularını iletebilirler.
Süper. Bu çalışmaların nereye e, ulaşmasını bekliyoruz? En son e, nasıl bir hedefle yola çıktınız? E, aklınızda neler var proje olarak?
Evet, belki en üst hedefimizden başlayayım. Aslında en üst hedefimiz ekosistemi geliştirmek. E, ama tabii bunu yapmak için de alt hedeflerimiz var bu yola da ilerlerken. E, bir kere girişimcilerin artması, sağlık girişimcilerin artmasını istiyoruz. Çünkü e, bizim gibi e, sağlık firmalarının en önemli konusu e, yenilikçilik, inovasyon ve bilim. Bilimin gelişmesi, e, bilim kullanarak yenilikçiliğin artması bizim de daha fazla ürüne sahip olmamız ve insan sağlığını daha iyiye götürmemiz anlamına geliyor. O yüzden de e, biz aslında bunu bir kültür olarak da, bu ekosistemdeki gelişmeyi bir kültür olarak da görüyoruz. Bu yenilikçilik kültürünün, ve girişimcilik kültürünün artması, bilim kültürünün artması. Bayer sosyal sorumluluk projelerini de yıllardır aslında bu alana yönlendirmiş durumda. Mesela ilkokul öğrencileri için Bayer Genç Bilim Elçileri diye bir program var. Gönüllü üniversite öğrencileri e, ilkokullara giderek oralarda e, bilim kültürünü aşılamak için e, ilkokul öğrencilerine deneyler yaptırıyorlar. Yıllardır bu yapılan bir program. E, sayıları da oldukça arttı. Ve e, Bayer, Bayer liseler arası bilim yarışması yapıyoruz. Bu da yine lise çağındaki gençlerin e, bilime ve yenilikçiye teşviki.
En iyi yatırım gençlere yapılan yatırım değil mi aslında?
Evet, evet öyle oluyor. Bu tabii üniversitede lisans ve lisans üstüne geldiğimiz zaman da işte G dört A girişimcilik programı da diyebiliriz. Bu kültürü geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, ve e, aslında e, Kübra Hanım anlattı, alanlarımızı söyledi ama bazen de e, şöyle bir örnekle devam etmek istiyorum. Bizim alanlarımız olmayabilir, farklı alanlar olabilir ama çok güzel girişimcilik ve modalitelerle gelebiliyorlar. Ee, bir örnek vermek isterim. Tion veya yeni adı Ionet diye bir girişimci geldi ve e, önerisi şuydu. E, boyuna yapıştırılan bir patch'le, bir e, malzemeyle e, kişinin işte e, nöbet geçirip geçirmediğini, sara nöbeti geçirip geçirmediğini tespit eden bir cihazdı. Tabii bizim bu alanda çok fazla ürünümüz yok. Çok lider olduğumuz bir alan değil ama e, bir de pazar olarak baktığımızda daha çekici pazarlar var. Bu kişinin modalitesi çok güzeldi ve bunu nasıl geliştirebiliriz diye düşündük. Biz daha çok kardiyoloji alanında çalışan bir firmayız ve dedik ki bunu acaba kardiyoloji alanına taşıyabilir misin? Ee, işte girişimcilik, girişimcilerin de esnekliği bunu gösterdi. Yapabilirim dedi. Biz de ona destek verdik. Nasıl destek verdik? Hem kendi içimizdeki bilim adamlarıyla tanıştırdık. Onlar ona eğitim verdi. Kalp fizyolojisi, kalp çalışması ile ilgili eğitimler verdirdik. Dışarıdan yine kendi network'ümüzden bu alandaki lider hocalarla tanıştırdık. Ve çok kısa sürede bir yıl içinde modalitesini aldı, e, sinir sisteminden, merkezi sinir sisteminden kalbe taşıdı. Ve çok başarılı bir ürünü oldu. Şimdi e, Avrupa'da ve Amerika'da pazara çıkmaya hazırlanıyor. Türkiye'deki bazı hastane zincirleriyle anlaştı, satışa başladı. Bizde de aynı şekilde işbirlikleri devam ediyor. Ee, yani e, önemli olan konu değil, önemli olan aslında girişimcilik ruhu ve e, bu esnekliği gösterip farklı sağlık alanlarında e, çalışma yapabilmek. Yine bir sürü başarı hikayelerimizde oldu. Bu ekosisteme giderken aslında katkılarımız çok oldu. Örneğin Vivo diye bir girişimci e, Techstar Hızlandırma Programı ki çok önemli bir hızlandırma programına seçildi. Draper Associates'ten bir milyon dolarlık yatırım aldı. E, Digime üç D e, Tarven'den iki nokta iki milyon dolarlık bir yatırım aldı. Yine bizim programımıza dahil olan Pons, Dünya Bankası ve New York'ta Ki bazı e, üniversitelerden e, görüşmeler yapıyor şu anda. E, umarım onlar, o da başarılı olur. E, bu tecrübelerimizle biz onları hızlandırdığımızı düşünüyoruz. E, belki çok daha uzun zaman alacak konularda e, bilgilerimizi onlara aktararak, onlara yol göstererek hızlandırıyoruz. E, bir arkadaşın sözünü burada söylemek isterim. Bayer G dört A olmasaydı o kadar hızlı ilerleyemezdik demişti. E, gerçekten biz biraz e, hızlandırıyoruz ve başarıya gidecekler. Zaten başarılı olacaklar da e, yolu e, hızlandırıyoruz çünkü rekabet de burada çok önemli. Hızlı olmak önemli.
Tabii Bayer global bir firma. E, Türkiye pazarına baktığı zaman e, daha lokal bir e, bakış açısına sahibiz biz. Peki siz Türkiye'yi global bir firma olarak değerlendirdiğinizde Türkiye'yi nasıl buluyorsunuz? Bu coğrafyadaki girişimler de çok güzel fikirler var ama e, ekosistem buna uygun mu? E, çalışma ortamları buna uygun mu? Yazılım e, teknolojileri buna uygun mu? Biraz da böyle bir genel bir değerlendirme almak istiyorum esasen.
Evet. Aslında hani bakarsak Türkiye buna uygun. Sağlık alanında yine ben bunu söylemek istiyorum, uzmanlık alanım o olduğu için. bin dokuz yüz altmışlarda aslında sosyal devlet olmamızla ilgili bir şey. Sağlık hizmetlerinin güzel olarak, yaygın olarak verilmesiyle, daha sonra da iki binlerde sağlık reformunun gerçekleşmesi ve sağlığın yaygınlaşması, erişimin gelişmesiyle birlikte e, tabii sağlık önemli bir konu oldu. E, Ve düzenlemeler geldi, güzel düzenlemeler geldi. Bu düzenlemeler olduğu zaman ve bu kurallara uyulduğu zaman aslında girişimciler de, yatırımcılar da yollarını görebiliyorlar. Bu ortam kendiliğinden hazır oluyor. Sağlık çok regüle bir alan ve bu regülasyonlar olduktan sonra herkesin sağlığa erişimi eşit seviyede ve kaliteli olduktan sonra aslında ekosistemin önemli bir kısmı kurulmuş oluyor. Buna ek olarak da e, tabii teşvikler geldi, devlet teşvikleri geldi. Bu da aslında e, çok e, önemli bir konu oldu.
Yeterli mi sizce? Bütün bu e, pek çok kuluçka merkezi var.
Hı hı.
Üniversitelerimizin hem teknoloji transfer ofisleri, hem kuluçka merkezleri, hem de e, mentörlük eğitimi veren e, dernekler de var bu anlamda. Bunlar yeterli mi sizce? Nasıl arttırabiliriz buradaki e, çalışmaları?
Aslında tabii ki güzel ama daha e, yapılabilir, daha fazla yatırım yapılabilir, teşvikler artırılabilir. E, hem girişimciye hem de girişimciye destek veren kurumlara. E, çoğu zaman duyduğumuz şu e, oluyor. Mesela bazı e, kurumsal şirketler biz girişimci bulamıyoruz, bizimle ilişkili girişimci bulamıyoruz diyorlar. Çünkü girişimciler de aslında o kurumların ne istediğini bilmiyor. E, belki bununla ilgili onları bir araya getirecek, kurumların ihtiyaçlarını anlatacak bir takım ortamlar arttırılırsa girişimci sayısı da kendiliğinden artacak. Demin verdiğim örnekte olduğu gibi yani konu önemli değil, girişimci olsun, fikirleri olsun, bilim e, kültürü olsun. Bunlarla girişimci miktarı artacaktır. Belki hani dikkat edilmesi gereken konulardan biri de Bölgesel raporlar, örneğin işte Amerika ile Avrupa'yı karşılaştıran raporlar var. Orada Avrupa'nın öğrenim noktaları çıkartılmış. Belki bunlar Türkiye'ye de uygulanabilir. Çünkü aynı e, düşünce yapısı burada da var. İşte dijital sağlığın arttırılması öneriliyor. E, inovatif ürünlerin gelişimine destek verilmesi çok önemli. Yani yenilikçilik, sağlıkta yenilikçilik kavramının kabul edilmesi ve bunun geliştirilmesi için ürünlerin bir an önce tüketiciye ulaştırılması için destek verilmesi çok önemli. Bu sektörde çalışanlara, araştırma yapanlara, bu sektöre destek verenlere e, yine destek sağlanması önemli. Parçalı yapılar var. Türkiye'de de bu e, söz konusu. Bunu koordine edecek yapıların kurulması. Yakın zamanda kurulan TÜSEB, Türkiye Sağlık Bilimleri Enstitüsü. Bu da önemli bir koordinasyon gücü olan bir kurum. Bunun e, sağlaması da bizim için çok yararlı olacaktır. E, veriye erişim imkanının, sağlık verilerine veri, e, araştırma yapanların sağlık verilerine erişim imkanının sağlanması önemli. Belki bir tehditten de bahsetmek gerekir. Avrupa için de bu tehdit göç, beyin göçü. Yani kaliteli yetişmiş e, elemanların.
Ne yapacağız çalışanları kaybetmemek için?
E, evet, işte bu destekler ve e, mutlaka bu destekler ve e, teşvikler. Bunlar çok önemli ve onlara e, hareket imkanı veren ortamların sağlanması e, bu göçü e, engelleyecek. Bu sadece bizim için sorun değil, başka e, ülkeler için de sorun.
Pek çok
E, onun için o, o ülkelerin raporlarında da geçiyor. E, bizim için de yakın zamanda önemli bir tehdit olarak görüyorum bunu.
Peki Kübra Hanım, e, Bayer'in startup programında e, yer alan e, girişimciler e, kimlerle işbirliği yapabiliyorlar buradaki eğitimleri ve teşvikleri aldıktan sonra? Sizin bu konuda e, onlara ne tür faydalarınız oluyor?
Hı hı, tabii. Ee, şöyle, bizim aslında çok farklı alanlarda iş kollarımız var. Sağlık alanında e, girişimcilerimiz e, bazen hekimlerle işbirliği yapması gerekiyor, bazen hastanelerle, bazen farklı kurumlarla, bazen direkt hastayla veya tüketiciyle diyebiliriz. Müşterileri değişebiliyor. E, ama aslında bu hem e, müşterilerin gerçek ihtiyacını tespit etmede hem de bazen ihtiyacı olan o önemli kişilere ulaşmada zorluk yaşayabiliyorlar. Biz bu programda onları bizim network'ümüzden, ağımızdan faydalandırıyoruz e, ve yöneticilerimizin bilgi birikiminden, sektördeki tecrübemizden faydalandırıyoruz ve bu şekilde aslında belki de bir senede ya da iki senede alabilecekleri yolun bir regülasyonlarla ilgili bir yerde takılıyor olabilirler e, ya da doğru ihtiyacı tespit edemiyor olabilirler. E, Bu tarz konularda iki senede alınabilecek yolu belki üç ayda, belki altı ayda almalarını sağlamaya çalışıyoruz ve aldığımız geri bildirimler de aslında bu şekilde. Bu yüzden mutluyuz. E, Sağlık tarafından bahsettim ama dediğim gibi çok farklı alanlar var. Tarım alanında da arıyoruz. Çevre sağlığı, haşerelerle mücadelede de arıyoruz. E, Ve bunlarda da aslında e, son müşteri çiftçi olabiliyor, bayiler olabiliyor veya yine son tüketiciler olabiliyor. Dediğim gibi çok farklı alanlarda aslında girişimcilerle çalışıyoruz ve onları ihtiyaçları olan kişilerle buluşturmaya çalışıyoruz.
Yani Bayer hakikaten kurumsal deneyimi oldukça yüksek köklü bir firma. Burada e, network ağının paylaşımı Bu tür destekler çok kıymetli oluyor girişimcili, girişimciler için. Çünkü bir e, startup bazı eksiklerini göremeyebiliyor. Sadece ürün geliştirmeye odaklanmış olabiliyor. Ürünün e, pazarlamaya açık olup olmayacağını değerlendiremiyor olabiliyor. Ölçülebilirliği, e, verilerle ölçülebilirlik oranlarının önemini kavrayamamış olabiliyor. Bu anlamda aslında e, işi yapan ve e, ürünü kullan, son kullanıcı olabilecek bir firma Bayer, e, bahsettiğiniz startuplarda belki e, olabilecek şekilde e, deneyimlerini paylaşabilecek.
Hı hı.
Bu anlamda Mete Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Evet. Aslında böyle çalışmalarımız da oldu. Mesela kadın sağlığı alanında da ürünlerimiz var ve kadın sağlığı alanında kadınların eğitimi, kadın sağlığı konusunda eğitim veren bir girişimci ile işbirliğimiz oldu. Onlardan direkt ürün aldığımız da oldu. Yani sadece girişimcilik ortamına onlara eğitim vererek, network'ümüzü kullandırarak onların ürünlerini geliştirmesi değil, aynı zamanda müşteri olarak da katılmaya çalışıyoruz.
Harika.
Onların satış yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Hatta daha büyük bir amacımız Türkiye Bayer olarak, Bayer Türk olarak aldığımız ürünleri acaba başka ülkelerde de kullanıma açabilir miyiz? Oradaki hastaların sağlık sorunlarına çözüm için önerebilir miyiz? Bunları da kendi network'ümüzü, kendi ağımızı kullanarak yararlandırmaya çalışıyoruz. Ee, Bu anlamda birçok satın almamız ve aslında tedarikte de kullandığımız girişimciler oldu.
Harika. Peki girişimcilere neler önerirsiniz? Mesela bir e, çok güzel fikri olan bir girişimci var. E, sağlık alanında pek çok e, ilacın, belki de cihazın yapamayacağı şeyi çok pratik bir biçimde çözmek için bir fikir e, sahibi. Ancak bununla ilgili ne maddi bir desteği var ne de e, bununla ilgili bir bilgi birikimi, e, deneyimi var. E, bu girişimci ne yapmalı? Ona e, önerileriniz neler olur? Genelde startuplar e, nerelerde yanlış yapıyor? Böyle bir genel bir değerlendirme de almak istiyorum esasen. E, ikinizden de kısa kısa alırsam çok sevinirim önerileri.
Tamam. Ben öncelikle son kullanıcıdan başlamalarını, yani müşterilerinden, yani e, hastalar veya e, bu, bunu sadece hastalıkla da sınırlamamak gerekiyor.
Tabii.
Sağlıkta girişimciliği e, biliyorsunuz wellness, kendi sağlığını koruma, dikkat etme, sağlığı e, koruma ile ilgili bir takım çalışmalar yapma, kendi kendine bakma ile ilgili konularda da çalışan startupları ben sağlık startupları olarak kabul ediyorum. Bunları da ayırmamak gerekir ve desteklemek gerekir. Bu alanda çok hızlı ilerliyor. Ama onlara hepsine önerim son kullanıcı olan hasta veya insanlar, tüm insanlarla, ihtiyacı olanlarla gidip konuşmaları, onların görüşlerini almaları, bir fikirleri varsa son kullanıcıdan başlamaları. Çok kısa bir örnek vermek istiyorum. ODTÜ Vakfı'nın lise öğrencileri ulaştılar bize. Gittik görüşmeye. Kanser tedavisi gören, kemoterapi gören hastalarda oluşan işte sinir hasarı, el, ayakta uyuşma, hissizlik gibi bunlarla ilgili bir girişimleri vardı. Onu düzeltmekle ilgili. Sordum, nereden geldi bu aklınıza?
Burada oradaki öğrencilerden bir tanesinin dedesi daha önce böyle bir tedavi almış ve bir sorun. O sorunu görmüş ve çözüme gitmiş. Yani sorundan başlayıp yakınlarından, çevrelerinden sorunu detayıyla ihtiyaç nedir oradan başlamaları. Bir de tabii ki hani gelişim süreci içinde uzmanlarla çalışmaları, bizim gibi destek veren kurumlarla da yakın işbirliği içinde olmaları, ilk söyleyebileceğim bunlardır.
Peki son olarak Kübra Hanım, sizin eklemek istediklerinizi alalım ve programımızı noktalayalım.
Tabii. Ben de öncelikle fikirden ziyade problemden yola çıkmaları ya da fikir de çok güzel ama problemi de yine test etmeleri, müşterileri kimse ya da kime gerçekten bu kimin ihtiyacı varsa o kişilerle direkt görüşüp ürünü sonuna kadar geliştirip de benim böyle bir ürünüm var diyerek değil, ürün daha prototip aşamasındayken direkt müşterileriyle e, iletişime geçip test etmelerini ve gerektiğinde değiştirmelerini öneriyorum. Ve tabii ki bazen de bu bilgi birikimini e, benim müşterim kim dahi noktasında e, ya da buradaki ihtiyaç nerededir, hangi alandadır, sektörün hangi alanındadır bunu tespit edebilmek için de bizim gibi sektörde tecrübesi olan firmaların yaptığı hızlandırıcı programlarına ya da diğer kuluçka merkezlerinde mentorluklar sağlayan çeşitli programlara mutlaka başvurmalarını öneriyorum.
Harika. Ben de kendi deneyimlerimden yola çıkarak şunu söyleyebilirim. E, fokuslanmak her zaman önemli. E, benim e, pro, bir problemden bahsettiniz, problemden yola çıkmaktan bahsettiniz. E, ürünüm her her e, her işe yarar, her şeye çaredir den ziyade bu iş için bulunmaz niteliktedir ve bir ihtiyacı karşılar e, şeklinde fokuslanmış, odaklanmış ürünler her zaman daha iyi oluyor gibi e, benim gözlemlerimden e, bu şekilde olacak.
Kesinlikle.
Peki bir Mart'a kadar e, Bayer'in startup projesine başvurabilirsiniz diyoruz. Buradan tekrar duyurmuş olalım.
Evet, teşekkürler.
E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza e, kaldığımız yerden önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Herkese bu hafta e, güzel bir hafta diliyoruz. Bizlerle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.